Merhabalar herkese, ben Doktor Volga Kaymakçı. Biliyorsunuz ki kanalımda Schengen vize başvuru süreçleriyle alakalı olarak sizlere yardımcı olacak videolar, içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu videoda onlardan bir tanesi olacak. Şimdi videoların altına çok fazla soru geliyor. İşte şu konsolosluk beni aradı. Panik yaptım. Acaba vize sonucum red mi gelecek? İşte şu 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 konsolosluk beni çağırdı. Acaba olumsuz bir durum mu var? Arkadaşlar, şunu söyleyebilirim ki konsoloslukların sizi araması direkt olumsuz anlama gelmez. Neden? Çünkü sizin özellikle iyi niyet mektubunda yazdığınız bazı ifadeler onların kafasında soru işareti yaratmış olabiliyor. Onları kesinleştirmek amacıyla, sizden teyit almak amacıyla bazen böyle 5 dakika süren, 3 dakika süren, 10 dakika süren aramalar, görüşmeler yapabiliyorlar. Örneğin ben kendi başıma gelen bir olayı anlatayım. Benim ilk Schengen vize başvurumdu. Yunanistan'dan yapmıştım. İş yerim Ağrı'daydı. Ağrı'daki hastaneyi aramış Yunanistan Başkonsolosluğu. Hatta Ağrı'daki hastanedeki personel işlerindeki kişi bir afallamış, yani şaşırmış. İşte ben sizi Yunanistan Ankara Büyükelçiliğinden arıyorum. Adam demiş hani Allah Allah, hani ne oldu falan diye. Sonra işte Volga Kaymakçı isminde bir personeliniz çalışıyor mu diye teyit almak amacıyla hastaneyi aramışlar. Sonra tabii apar topar 5-10 dakika sonra görüşmeden sonra hiç unutmuyorum, Serdar Bey beni aradı. Ya hocam, sizi Ankara'dan aradılar. İşte Yunanistan Büyükelçiliğinden olduğunu söyleyen bir bayan beni aradı. Böyle böyle kişi işte şu hastanede çalışıyor mu diye. Ben de evet dedim diyor. Dediğim gibi mesela beni aramadılar ama iş yerimin telefonunda olduğu için orayı aradılar. Bu nedenle böyle ufak aramalar da yapabiliyor. Daha detaylı şahsen sizi de arayabiliyorlar. Öncelikle hani şunu söyleyeyim. Kesinlikle bu tarz durumlarda panik yapmayın. Biraz gerginlik olabilir illaki. Acaba ya ne oldu da beni aradılar, ret mi verecekler diye telaşa kapılmayın. Şunu teyit etmek isterler. Şimdi iyi niyet mektubundan bahsettik. İyi niyet mektubu nasıl yazılırla ilgili benim videomda mevcut. O videoda bakın derim. İyi niyet mektubunda yazdığınızda eğer gerçekçi yazdıysanız, zaten seyahat planlarınız tutarlıysa biliyorsunuz, onu anlatırsınız. Ama dediğim gibi bazen hani yalan iyi niyet mektupları da olabiliyor. Ve mesela işte şuraya da gideceğim diyor ama orada konaklama rezervasyonu olmuyor. Ha, o zaman diyor ki size konsolosluk, ya oraya da gideceksiniz ama ben bir konaklama rezervasyonu göremedim orada. Şöyle günübirlik gidilen bir yer olabilir. Eğer öyleyse zaten bunu anlatırsanız onlar okeyliyor. Ya zaten orası bir saat. Ben oraya günübirlik düşündüm. Sabah gideceğim, akşam geleceğim Flixbus'ta diyebilirsiniz. Onlar da zaten tamam okey der.
Ama siz bunu sorduğunda açıklayacak bir kelime, cümle bulamazsanız, ağzınızda kelimeleri gevelerseniz o zaman evet, işler biraz sıkıntı olabiliyor. Ya da finans anlamında da bir şeyler sorabilirler. Ya hani bu kadar kalacaksınız ama bunu nasıl karşılamayı düşünüyorsunuz diye. Orada yine tutarlı bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. İşte benim kredi kartım var, 100 bin lira limiti var, şu kadar bin euro limiti var zaten. Ona da rahatlıkla harcayabilirim. Yani biraz özgüvenli de konuşmak lazım. Ve sizin telefonda verdiğiniz ifadelerle iyi niyet mektubunun çelişmemesi lazım arkadaşlar. Yani çelişirse o zaman işler sıkıntıya girebiliyor. Kesinlikle ve kesinlikle iyi niyet mektubundaki ne yazdıysanız, planınız neyse az çok zaten gerçekse bu plan aklınızda kalır. Ama kalmıyorsa ve gerçek değilse zaten onu güzel şakır şakır anlatamazsınız telefonda. O zaman da konsolosluk açıkçası red verme durumu olabiliyor. Peki hangi ülkeler daha çok arıyor, bu tarz aramalar yapıyor? Arkadaşlar, bu kasket kuralı geldikten sonra ben konsoloslukların arama sayılarında artış görüyorum. Videoların altına da yazıyorlar. Özellikle mesela Çekya vizesi gerekli evraklar videomun altında da bir sürü bu konuyla ilgili yorumlar var. Onlara da bakabilirsiniz. Arayıp panikleyen insanlar var. Dediğim gibi acaba işte hocam böyle böyle bir durum oldu, olumsuz mu sonuçlanacak diye. Olumlu aramalarına rağmen olumlu sonuçlananlar da çok fazla var. Ama dediğim gibi örneğin işte Prag'dan giriş yapacak, Münih'ten çıkış yapacak. Hani bu yolculuk arası atıyorum bir şey yok. Yani işte Prag'dan Berlin'e almış. Berlin'den Münih'e tren bileti yok ama Münih'ten çıkış yapacak. Berlin Münih arası bilet yok. Yani orada konsolosluk işkilleniyor. Bu kasket kuralından sonra artık uzun süre 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl gibi vizeler Türklere verilme durumu ortaya çıkınca konsolosluklar artık daha titiz davranıyor. Özellikle böyle Çekya, İskandinav ülkeleri her ne kadar kasket uygulasa da bu ülkeler vermeden önce sorgulama yapıyorlar. Randevu bulması da bu tarz ülkelere artık bir Yunanistan'a göre, Yunanistan'ın da rahat ama onlar çok fazla başvuru yapıyorlar. Fakat insanlar artık işte Hollanda, Almanya çok uzun başvuru bekleme süreleri olunca böyle Çekya gibi, işte Avusturya gibi ülkelere yöneldiler. Onlar da buna çok hazırlıklı değil. O nedenle kasket kuralı da uygulamaları artık yavaş yavaş gerçekleştiği için biraz titiz davranıyorlar. Yani sizden istediğim şey tutarlı olmanız ve sakince sorulan sorulara açık bir şekilde cevap vermeniz. İzah edemeyeceğiniz bir şey olursa tabii ki bir soru işareti oluyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben ilk vizemde arandım ama etrafımda 6. 7. Schengen'i olup yine aranan var. Yani aranmak olumsuz bir şey değil. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi heyecan yapmayın. Gerçekten dürüstçe siz bir seyahat planladıysanız, dürüst bir şekilde iyi niyet mektubu yazdıysanız bunu atlatırsınız diye düşünüyorum. Ya şöyle durumlar da oluyor. Mesela adamların kafalarında bazı hassasiyetler de var. Örneğin işte iki kız arkadaş bir ülkeye gidecekler. Atıyorum neresi olsun? Almanya. Şimdi bir kız evli, diğer kız bekar olabilir ya da evli olabilir. İki kız arkadaş gidecekler. Çocukları var mesela ikisinin de. Yani orada zaten vukuat nüfus örneği falan istedikleri için yani şey diye düşünüyorlar. Belki de hani saçma da olabilir. Size saçma da gelebilir ama hani çocuğun var, eşin var. Sen onlar ülkede kalıyor. Sen kendin kız arkadaşınla gidiyorsun. Yani bu da onlara biraz ters gelebiliyor açıkçası. Yani kasket kuralı şu kesinlikle yok. Ya benim işte 3 tane vizem var artık bunda kasket kuralı da uygulanırsa 3 yıl alacağım. Bunun garantisi yok. Kesinlikle yok. Eğer kafalarına bir şey basmıyorsa, herhangi bir şeyin teyidini alamıyorlarsa kesinlikle isterseniz 10. Schengen'iniz olsa vermeyebilirler. İtiraz da etseniz bazen sonuçlanabiliyor, olumlu da sonuçlanabiliyor ki haksızlık olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle Yunanistan çok fazla sallamıyor mailleri ama mesela Çekya bir yerde haksızlık vesaire olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu güzel bir şekilde anlatırsınız. En azından bir geri dönüş sağlıyor. Ya da düzelten böyle olumlu bir vize sonucu alanlar da var. Yine videoların altında da görebilirsiniz. Dediğim gibi kesinlikle panik yapmayın. Sakin olun, dürüst olun. Herhangi başka bir şey yapmaya gerek yok. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese bol şans dilerim.